Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası kanalından herkese selamlar. Bugün benim temizlik günüm. Belirli dönemlerde arkadaşlar, belirli aralıklarla ben kafeslerimi ve kafeslerimin bulunduğu arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bu platformu ve tüylerimin ve yem kabuklarımın döküldüğü şu şekilde yem havuzumu, kabuk havuzumu arkadaşlar temizliyorum. Dolayısıyla ben bu temizliği nasıl yapıyorum sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım sonunda nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi böyle yerleri arkadaşlar. Ondan sonra bu masanın üstünü, kafes tabanlarını şöyle göstereyim bakın. Özellikle yumurtalı takımlarda böyle birikebilecek olan dışkı dağlarını arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi birkaç haftada bir biriken bu şekildeki dışkıları, ızgaraları arkadaşlar kuşları rahatsız etmeden ben nasıl yapıyorum ve sonunda nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Videoyu sonuna kadar izlerseniz hep beraber arkadaşlar ben bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlere de bunları göstermek istiyorum. Şimdi ufak ufak başlayalım. Ben nelerden başlıyorum arkadaşlar onu da size söyleyeyim. Özellikle önce arkadaşlar kafes tabanlarından başlıyorum. Kafes tabanlarını, taban malzemesi gördüğünüz gibi bayağı eskidi. Elimde kalan biraz taban malzemesi var. Mısır granülü var. Onu da yettiği kadar kullanacağım. Yetmeyen kafeslere sokağa çıkma kısıtlaması kalkınca arkadaşlar yarından itibaren yeni malzememi de alırım. Yapmadıklarıma da ekledim en azından. Şimdi isterseniz teker teker arkadaşlar kafes tabanlarını, tavaları alıp temizliğimizi yapalım ve daha sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı çok fazla tedirgin etmeden, nereden çıktı bu pazar gününde temizlik dedirtmeden arkadaşlar kuşlarımıza bir pazar keyfimiz vardı. Onu da sen berbat ettin diye kuşlarımıza böyle söyletmeden arkadaşlar ne yapacağız? Hızlı bir şekilde temizliklerini yapacağız. Şimdi ben kralla arkadaşlar, kralın kafesindeki taban altlığını, tavayı şöyle çıkardım. Bakın masamın üzerine koydum. Gördüğünüz gibi bayağı kirlendi. Yem kabukları var. İşte buğday kalıntıları var arkadaşlar. Dışkılar var. Ondan sonra dişimiz tüye girmişti. Onun ağırlıklı olarak tüyleri var arkadaşlar. Şimdi ben bu tavayı komple temizleyeceğim ızgarayla beraber. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk tavamızı telini çıkardım, temizledim. Tavanın dibinde kalan tortuları arkadaşlar spatula yardımıyla kazıdım. Ondan sonra fazlası tabii bütün pisliği arkadaşlar poşete boşalttım. Yani çöp poşetine. Şimdi bunu son haline getirdim. Şimdi bunu tekrardan kuşlarımızın kafesine koyuyorum arkadaşlar. Son hali, bitmiş halini birazdan göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Tertemiz oldu, pırıl pırıl oldu. Az önceki görüntüsüyle bu görüntüsü arasında dağlar kadar fark var tabii ki. Temiz bir taban altlı olmuş oldu arkadaşlar. Yani kafesin tavası, taban ızgarası arkadaşlar ve mısır granülü tertemiz oldu ve yenilendi. Şimdi ben hızlıca diğer kafesleri de yaptıktan sonra size genel bir görüntüyü birazdan paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün tavalarda bütün temizlikleri tamamladım. Taban malzemesini de arkadaşlar yetirdim. Elimden geldiği kadar hepsine yetti. Yetiştirmeye çalıştım. Şöyle göstereyim bakın. Tertemiz oldu, pırıl pırıl. Şimdi sıra nerede arkadaşlar? Kafes bittikten sonra kafesin çevresinde. Neden önce kafesi temizledik? Eğer ki kafesi en son temizleseydik kafesten dökülen veya kuşların çırpınmasıyla ortaya dağılabilecek herhangi bir tüy parçası etrafı yeniden kirletebilecekti. O yüzden kafesleri temizledikten sonra arkadaşlar kafesin şimdi etrafını temizliyoruz. Benim malzemelerim biliyorsunuz bu havuzun içerisinde. Önce onları çıkaracağım. Daha sonra temizliğime devam edeceğim. Birazdan yine birlikte olacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yeri çektim, süpürdüm. Bu havuzun arka taraflarını, arka köşelerini de şu şekilde yerleri komple çektim, süpürdüm, sildim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece şurada birkaç parça işte suluktu, suluk yıkama fırçasıydı vesaire, onlar kaldı. Onlar da şimdi birazdan dolabıma kaldıracağım. Gördüğünüz gibi elimden geldiği kadar şöyle etrafı göstereyim. Her tarafı arkadaşlar süpürdüm. Bütün kafeslerimi temizlemiş olduk. Şimdi ıslak bezle arkadaşlar şu görünen kısımlarda sileceğim ve kafesin dış çevresindeki telleri kuşlarımızı rahatsız etmeden arkadaşlar uzanabildiğim kadar dışarıdan, içeriden değil, iç yüzeylerine gerek yok. Dışarıdan arkadaşlar şimdi temizleyeceğim. Sırada arkadaşlar tünekler kaldı. Birazdan tünekleri de çıkartıp size kafeslerin son halini göstermek istiyorum. Finale çok az kaldı. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Finali beraber izleyelim. Evet arkadaşlar. Son olarak kafesin dış yüzeylerini ve bu gördüğünüz tavaların ön taraflarını, yan taraflarını, kafesin görünen yüzeylerini arkadaşlar silip temizledik. Islak mendil yardımıyla ve ıslak bez yardımıyla. Arkadaşlar şöyle size finali göstermek istiyorum. Şöyle etraftan başlayalım. Gördüğünüz gibi altlarda böyle çok ciddi manada bir şey kalmadı. Tertemiz yaptık. Süpürdük güzelce arkadaşlar. Kafes tavalarını göstermek istiyorum. Bütün mısır granüllerini arkadaşlar temizledim. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Mısır granülü mü yoksa kedi kumu mu veya herhangi başka bir taban malzemesi, bunların hangisini kullanmalıyız? Arasındaki farklar nelerdir arkadaşlar? Bunları size anlatan bir video çekeceğim ileriki dönemlerde, yani ileriki günlerde. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yukarıdaki kuşumuzun Şöyle göstereyim. Pamuk Prenses'in tavasına çıkartıp temizledik arkadaşlar, yıkadık. Onun dışkılarının değişimini görmek istiyorum. Biliyorsunuz kürdeler. Bu kuşlarımız aynı şekilde, fakat bunların altında kağıt olduğu için arkadaşlar bunlar zaten dışkıya temas etmiyorlar. Ve dışkıların yeni mi eski mi olduğunu, yeni dışkılar arkadaşlar daha şu an henüz seçebiliyorum. O yüzden bunları bıraktım şimdilik. Bunları da birkaç güne zaten yine temizlerim. Şöyle iki tane mamalık bıraktım. Bunları arkadaşlar biliyorsunuz kürdeki kuşlarımıza mama vesaire vermiyoruz. Sadece mineral blok olabilir, kuş kumu da vermiyoruz. Ama tedavideyse arkadaşlar kafeste hiçbir şey olmayacak. Onu da sizin aklınıza bulunsun. Bu şekilde arkadaşlar finali bence güzel oldu. Siz bu videoyu belki bu kadar kısa sürede izlediniz ama ben gerçekten bir saate aşkın süredir burayla uğraşıyorum. Kafeslerimizin temizliği arkadaşlar hem evde yaşayan insanların sağlığı açısından hem de kuşlarımızın sağlığı açısından çok önemli. Bunu ayak sarkıtmadan 3 haftada bir bu büyük temizliği yapmamız gerekiyor. Ben 3 haftada bir yapıyorum açıkçası. Böyle tertemiz. Arkadaşlar en son biliyorsunuz bakın şu sinekleri de yıkadık, temizledik. Güzelce benim fırçam var. Sadece bu iş için kullandığım. Görüyorsunuz bakın pırıl pırıl oldu. Daha nemi bile tam kurumadı yani. Fırçayla güzelce yıkadım. Ve arkadaşlar bugün şu an suluklarında kalsiyum olduğu için suluklarımı boşaltmak istemiyorum. Sabah yani yarın ilk işimiz sadece ve sadece sulukları fırçalamak kaldı arkadaşlar. Mamalıkları fırçalamak kaldı. Onlar da şu an çok kirli değil. Ben onları haftalık yapıyorum zaten. Suluklarımızı fırçalayacağız. Mamalıklarımızı fırçalayacağız. Yemlerimizi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Yemlerimizi tamamlayacağız. Ve bu şekilde arkadaşlar rutin bakımımızı kuşlarımıza yapmış olacağız. Şöyle de çok kısa bilgi vermiş olayım en azından. Arkadaşlar burada 5 tane yumurtamız vardı. Bilmem 6. geldi mi ama şöyle baktım. Arkadaşlar dişimiz evet çıktı. Evet şu an 5 tane yumurta var maşallah. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar çok hızlı. Bakın. Evet. 5 tane yumurtamız var maşallah. Yumurta kontrolü yapacağız. Yumurta kontrolü nasıl yapılır onu da size göstereceğim arkadaşlar. Videosu yok kanalda. Yani uygulamalı olarak yok. Sadece anlatım olarak, teori olarak var. Bu şekilde arkadaşlar videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videomu izledikten sonra hala abone değilseniz ve bunun farkındaysanız abone olabilirsiniz kanalıma.
Bildirim zilini açarsanız da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalda arkadaşlar 4-5 tane anket var. Onları da doldurursanız bana ilerisi için çok güzel fikirler verecek. O anketlerle alakalı da değişik videolar, yani ayrı bir video çekmek istiyorum. Kanalla alakalı bazı analizlerim var. Onları sizlerle paylaşacağım. Kanalı sizler için daha güzel hale getirmek adına ne gerekiyorsa arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Daha güzel içerikli, daha güzel kaliteli görüntülü, daha zengin arkadaşlar konularla birlikte olmaya devam edeceğiz. Şimdiden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Herkese bol bereketli sağlıklı üretimler diliyorum. Keyifli hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.